Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Muhteşem, muhteşem süper bir gol! Sahalarda
Meksika'dan herkese merhaba. Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz Fenerbahçe Ankaragücü maçı tahmin videosu olacak. Kimleri 11'de bekliyoruz? Kimlerden gol bekliyoruz ve skor kaç olacak? Bunu bilmeye çalışacağız. Geçen videoda ben yanlış hatırlamıyorsam 1-0 demiştim buna.
Ya evet seni takdir etmeyi unuttuk. Sen zor maç geçecek dedin. Gerçi ters totem yapıyorum dedin ama orayı geçelim. <laughs> Orayı keselim.
Onu orayı keselim.
Ondan sonra 1-0 demiştin. Golü de Szymański demiştin galiba.
Yok, Cengiz demiştim.
Ha, Cengiz mi demiştin? Ha. E, Batshuayi,
Cengiz de 60. dakikada 65 demiştim galiba. 60'ta çok fena bir gol kaçırdı.
evet evet, doğru. Herkes kaçırdı. Ben Dzeko dedim. Dzeko kaçıncı dakikada burada not aldım. Ben de aynen öyle. Dzeko 22. dakikada. Ben 15 demiştim. 22. dakikada out'a gönderdi topu.
30 şutumuz var.
Mesela o da.
70 kere topla ceza sahasına girmişiz. Ne demek oluyor bu? Yani 3 dakikada bir şut çekmişiz. Yani dakikada bir neredeyse yarı sahaya şeye ceza sahasına girmişiz yani. <laughs> Herkes her yerden kaçırdı bugün.
E, öyle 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 yani maalesef işte bilmiyorum, bu stres yönetimini iyi yapması lazım demekten başka bir şey düşünemiyorum. Bir de bu dönem inşallah bu dönem geçecek, geçsin bir an evvel geçsin. Çünkü bu gollerden bir tanesi olsaydı çok farklı olurdu. Futbolcular kendilerine gelirlerdi diye düşünüyorum.
Bari penaltıdan sonra atsaydık bulduğumuz pozisyonları. 9 kişi kalmışlardı, saldırdılar beraberlik için. Orada bari 2'yi bulsaydık.
Ya çok enteresan da hakikaten adamlar 9 kişi kalmışlardı. Gelmeye cüret ediyorlar, saldırıyorlar. İşte orada Emre Mor bir tane verdi Dzeko'ya. Direkten dönen bir top var. İşte olmadı. Yapacak bir şey yok.
Ondan önce de Cengiz taşıdı herhalde bir tane.
O en fazla da direkten dönerdi. Yani çok çok çaprazdaydı. En fazla direkten dönerdi. En fazla direkten döndü işte.
Evet, şimdi sıradaki maçımıza geçelim biz.
Neyse.
Ankaragücü Kadıköy'e geliyor. Ankaragücü Emre Belözoğlu'nun takımı. Olaylı bir takım biliyorsun, bu sene birkaç tane olay etrafında Ankaragücü'nün yaşandı. Şimdi ilk maçı hatırlıyorum ben de. Aslında Fenerbahçe için zor bir maçtı. Hocası farklıydı ve demiştim ben Ankaragücü deplasmanı büyük takımlar için zorlu geçecek diye ama sonra herhalde bir kötü gidişat yaşadı Ankaragücü ve şimdi Kadıköy'deyiz.
Yani aslında Ankara iyi takım. Bu hafta ne yaptı Ankaragücü?
Hemen bakabiliriz Ankaragücü bu hafta kimle oynamış diye. Son maçlarına baktığımızda Ankaragücü geçen hafta kimle oynamış biliyor musun? Karagümrük'ü 2-0 Ankara'da yenmiş. Ondan önce 1-1 Adana Demirspor'la berabere kalmış. Ondan önce de 3-1 Kasımpaşa'yı yenmiş. Yani son 3 maçın ikisini kazanmış. Bir tane de Adana Demir'le 1-1 ki Adana Demir'le biz de berabere kalmıştık.
Yani ben Adana Demirspor maçını seyrettim. Adana Demirspor'u ellerinden kaçırdılar. 5 olacak maçtı 1-1 bitti. Ve çok böyle şansa bir gol buldu Adana Demirspor. Son zamanlarda böyle bir balık bir gol oldu. Ve öyle 1-1 bitti maç. Yani hak ederek bir beraberlik olmadı. O bakımdan Ankaragücü zor bir takım diye düşünüyorum.
Evet. Formda bir takım.
Bizi de zorlayacak gibi düşünüyorum. İlk yarıdaki maçta 1-0 bitmişti. Osayi atmıştı. Senin adam atmıştı hatırlıyorsan. Gene geriye dönersek eğer. Dzeko çok güzel. Hani millet nasıl gördün de Osayi'nin gelişini o pası verdin dediği pas hatırlarsan. Dzeko'nun asisti ve Osayi'nin golü.
Arkanda gözüm mü var demiştik.
He, arkanda gözü mü var, gözü mü var bu adamın demişti herkes. O öyle bir şeydi. Yani Ankaragücü görünen o ki zor olacak. Biz enteresan bir takımın bir durumu var. Hala o devam ediyor. Muhteşem deplasman taraftarına da selam çaktı bugün. Gene Baki yöneticimiz Selahattin Baki.
Ama Kadıköy'de de aynı atmosferi istiyoruz.
Ben de aynı şekilde. Evet, ben de aynı şekilde deplasman taraftarına buradan selam olsun diyorum.
Şov yaptı GFB bugün.
Ee, Fenerbahçe'nin deplasman taraftarı gerçekten çok ikonik. Hiç susmuyorlar. Her tarafta da bizi en güzel şekliyle temsil ediyorlar. Hele bir tanesi yazmış, demiş ki işte 6 saniyelik en güzel video Fenerbahçe gol attıktan sonra Fenerbahçeli futbolcular hep beraber deplasman taraftarına doğru gidiyorlar. Hakikaten çok böyle hani gözyaşlarıyla izlenecek bir sahneydi hele bugünkü bu maçtan sonra. Onun için deplasman taraftarı gibi bizim taraftarımızın olmasını umut ediyorum diyorum.
Tamam, arada bak, arada böyle şeyler güzel. Şampiyon olunca hatırlanacak şeyler ama bunu uzun bir süre daha yaşamak istemiyorum ben. Yani bu yaşta bende kalp oluşturacaklar.
Yani ben e, yani ben normalde biliyorsun ümidimi kesmem, son saniyeye kadar şey yaparım. Ben golü görmedim mesela. Ben sonradan gördüm. Penaltı atılırken gördüm. Bıraktım maçı gittim ben. Bıraktım gitti. Ondan sonra kendime kahve almaya gittim.
Ya ben de 88'e kadar mı 85'e kadar mı ne ümidim vardı. Sonra ben de böyle bir karalar bağladım, dedim herhalde olmayacak. Çünkü çok kaçırdı Fenerbahçe, illaki atacak, illaki atacak diyordum. Girmiyor, girmiyor, girmiyor. Bizimkiler de panikledi. Dedim olmayacak galiba ama yani çok şükür oldu.
Benim asıl korkum neydi biliyor musun? Bir de yerlerse dedim. O zaman tamamen yani çöker bu takım dedim. Ben sana söyleyeyim.
Takım çökerdi, evet. Ama yani aslında biz de yanlış düşünüyoruz bence.
Ki öyle bir şey olsaydı, öyle olsaydı biterdi.
Çok maç var. Burada kaybetseydik bile daha ne sular akacak bu köprünün altından. Daha herkes herkes de puan kaybedebilir yani.
Ya bak şimdi bu asıl bu senin dediğin çok yanlış. Neden biliyor musun? Bu çünkü Galatasaray kullanıyor ve bunların eğer Fenerbahçe biraz tökezlediği zaman bunların iştahı kabaracak, kullanmaya devam edecekler. İşte karşımızda bir Trabzon maçı var. Yani Trabzon 5-1 yenilmeyi, kalecisinin böyle elini kolunu çekmesini, efendime söyleyeyim, böyle topları seyretmesini içine sindiriyor. Düşün yani. E şimdi bir de bunlar iyice gemi azıya alsalar, efendime söyleyeyim, neler yapmazlar. Neler neler görürüz biz bu ligde. Onun için Fenerbahçe'nin öyle dememesi lazım. Her maçı sen biraz evvel söylediğin gibi her maçı final havası içerisinde görmesi lazım.
Onlar öyle oynasın. Ama benim düşüncem bu.
Ama stres yapmadan.
Bence çok maç var daha. Daha çok maç var. Her şey olur bu ligde.
Ama stres yapmadan.
Yani zaten
İşte bence her şey olmaz. Çünkü olsaydı şimdiye kadar olurdu zaten. Hani Fenerbahçe şimdi bu 3 maçtır öyle veya böyle kötü diyelim. Yani bana göre değil de çünkü çok kaçırıyor. Yani çok pozisyona giriyor. Ama hadi neyse kötü diyelim. Az gol attığı için kötü diyelim. Ama yani bir Galatasaray'ın 3 tane oynadığı iyi maç yok ya. Yani Trabzon bu 5 birlik maçta dahil. İyi oynadığı 3 tane maç yok. E şimdi bunlarla sen aynı puandasın. Yani gerçi yarınki maç bakalım ne olacak. Yarınki maçtan ümitliyim ama işte fakirin ekmeği umut.
İstanbulspor mu? Yok ya.
<laughs> E bak yok ya diyorsun. O zaman sen daha çok şey değişir falan. Hiçbir şey bak ben sana söyleyeyim, hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmez. Fenerbahçe'nin mümkün olduğu kadar her maçını seve seve <laughs> veya seve seve alması lazım.
Bak,
Çünkü en ufak bir senin şeyde hakemler böyle pusuda bekliyorlar. Karşı tarafta futbolcular pusuda bekliyorlar. Takımlar pusuda bekliyorlar.
evet yani
TFF pusuda bekliyor. Herkes bekliyor. Yani bütün herkes bir Fenerbahçeliler var bir de karşıtları var.
ben de Beşiktaş'a seslenmek istiyorum o zaman ya.
Yani bu,
Bazen Trabzon'da böyle bir şey yapıyorlar. Beşiktaş'ta bize olan arkadaşlığı hatırına gidip Galatasaray'ı yenmesi lazım. Fenerbahçe'nin yolunu açması lazım ki Daha adil bir Türk futbolu olsun. Onların da işine gelecek bu yarın öbür gün.
Ya Fener Galatasaray Beşiktaş'ın hali yok ya. Yani şu an itibariyle Beşiktaş'ın hali yok. Bilmiyorum Beşiktaş'ın e, bu kadar şerefsizlik, yani mazur görsünler ama biraz da sinirliyim belki ondan. Bu kadar şerefsizlik yapacağını zaten ben düşünmüyorum. En azından elinden geleni yaparlar.
Yok canım yok. Yani taraftar bazında ayrıca zaten yeni başkanları da var. O da çok karakterli bir adama benziyor. Daha tam görmüş değiliz ama hani kesinlikle bu Galatasaray yapılan şeyin karşısındalar. Ben bundan eminim. Onlar da görüyor çünkü yapılanları. Ama hani <laughs> gün gelir devran döner. Fenerbahçe'nin Fenerli'den başka dostu yoktur diye de not ekleyeyim buraya.
E tabii yani o öyle olduğu için çok da ben yani heveslenmeni veya birilerinden bir şey beklemeni, biz gene kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz.
Evet.
Kendimizin kesmesi lazım.
Tabii 3 puan 3 puan 3 puan. Yani böyle bam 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 vurup geçmemiz lazım.
Bizim tabii aynen öyle ve maç maç. Yani şimdi biz Ankaragücü bunlara odaklanmamız lazım. Ve odağımızı da bozmamamız lazım. Millet ne derse desin, it yürür, kervan yürür.
Evet. Şimdi Ankaragücü maçında nasıl bir 11 bekliyorsun?
Evet, şimdi takımlar takımda yani takımda stoperde ben Djiku'yu bekliyorum artık. Yani Serdar Aziz olmasın. Zaten gene katlı galiba. Ee, ama Oosterwolde'yi de bekliyorum. Yani vazgeçen e, Müller de koyar. Osayi daha gelmedi herhalde gerçi. Bilmiyorum geldi mi mi. Sol beke de Ferdi'yi koyar diye düşünüyorum. Orada işte yine Krunic İsmail yapacak. Crespo'yu uzun zamandır beklediler. Bir yandan geldi. Bütün bunlar bizi şuraya çıkartıyor. Ben Krunic'ten vazgeçeceğini düşünmüyorum. Onun için Krunic'i koyar. Yanına da bir Crespo iyileşmiş. Bu arada Zajc da iyileşmiş. Zajc da gelmiş. Ama hani hemen koyar mı Zajc'ı bilmiyorum. Zajc da biliyorsun İsmail Hoca'nın evladı. Onu da koyabilir, bilemiyorum artık.
Yani ben bu Krunic'i gördükten sonra dedim Zajc da Crespo da daha iyidir.
Ama
Senin sesin gidiyor bu arada.
zannetmiyorum tabii ama Crespo'yu olabilir. Crespo iyileşmiş. Şimdi your internet connection is unstable diyor da ondan herhalde
Ya Meksika'da bu kadar iyi internetim var.
ilerisini bozacağını düşünmüyorum.
Sen Kanada'dan bağlanamıyorsun.
Yani işte Kanada'nın durumu. Şey ne diyecektim? Ama ileriyi bozacağını düşünmüyorum. Kimi koyacak tabii? En büyük sorun İrfan'ı mı Dzeko'yu mu koyacak?
Vallahi Batshuayi ile başlayabilir ha.
Şey Cengiz'i mi koyacak? Bilmiyorum. Yok gene Batshuayi sonradan diyecek ki işler işte Batman işler kötüye girdiği zaman biz seni çağıracağız Batman diyecekler.
Bir dahakine ışık yaksın böyle.
Ondan sonra
Batman sembolü var ya, onu yansıtsın böyle stada. O zaman değiştirsinler.
vallahi çok güzel olur ha. Harika bir olay olur. Hatta onu taraftarlar yapsa böyle maç zora girdiği zaman falan o ışığı falan yansıtsalar.
Evet. Çok iyi olur.
<laughs> Arada da İsmail Hoca da onu eskaza içeri alsa bir de böyle gol falan atsa acayip olay olur ha. Süper bir şey olur aslında.
Evet.
Yani bence güzel olur.
Bence orta sahada biraz değişiklik yapar diye düşünüyorum.
Ben ama düşünmüyorum Batshuayi'yi.
Bugün Krunic İsmail'i izleyip hoşuna gittiyse o ikilinin yaptıkları, İsmail Hoca'ya diyecek bir şeyim yok. Ama biraz daha ofansif çıkmasını ben rica ediyorum. Hocanın şunu söylemesini istiyorum. Gören vursun kaleyi kardeşim. Ve gören vursun o senaryosunda da bir Lincoln 8 numara olabilir veya hani Lincoln Ferdi oynarsan o ikisi maç içinde de değişebilir. Lincoln sol bek, Ferdi 8 veya tam tersi, o çıktığında o oraya geçer. O çıktığında o geri gelir falan. İkili bir oyun yapabilirsin. Solda Tadic de var. O üçlüyü de izlemek isterim böyle. Yanına da İsmail'i ver, Crespo'yu ver, Zajc'ı ver, Krunic'i ver. Kim verirsen ver. Hiç umurumda değil. Yine Szymański olsun. Önde de işte Jack olsun. Biz her türlü maçı alırız. Arkada da ben Oosterwolde, kim dedin sen? Djiku'yu bekliyorum dedin ama Bonucci orada şeyleri bozar mı, ayarları? Eğer tabii sakat değilse.
Ha doğru, bir Bonucci var. Bugün yok diye Bonucci. Bugün sakat diye ben onu Bonucci'yi sakat diye düşünmedim. 3 gün sonrasına gelir mi bilmiyorum. Çünkü temin de söylediğim gibi yani bunlar tedbir amaçlı diyorlar. Bir ay gelmiyor futbolcu. Onun için yani ben sanki Bonucci'yi yokmuş gibi varsaydığım için öyle düşünüyorum.
Niye peki bu yalan atmalar başladı bu sağlık konusunda yani? Nedir bu?
E bece ya beceremiyorlar yani anladığım kadarıyla insanlar da çok tepki gösteriyor.
Eskiden böyle bir şey yoktu.
Yani bugün Real Madrid doktorunu kovuyorsa, tamam mı? Şimdi sen niye yeni arayışlara girmiyorsun?
Daha yeni Fenerbahçe geçen gazetede çıktı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama gazetede çıkan haber. Daha yeni Fenerbahçe duran top teknik direktörü getirecekmiş. Duran top çalıştıracak teknik direktör getirecekmiş.
Yok artık.
Tabii yani şimdi güzel bir hareket. Çok güzel bir hareket. Çünkü duran toplarda çok etkisiz Fenerbahçe. Bugün de etkisiz. Yani bugün o kadar kornerler oluyor, bir şeyler oluyor ve duran toptan bizim,
Bunu sene başında getirmemeleri skandal.
tabii canım, yani bizim duran toplardan istatistiklerde ya bir tane ya iki tane golümüz var. O da ligde değil ha, şeyde, Avrupa'da. O da Allah bilir ne derler ona, şeydedir. Yani tam bilmiyorum da kim olduğunu. Hani o 3-5 attığımız hani zayıf Avrupa takımları vardı ya, onları Avrupa takımı olarak bile saymamak lazım yani.
Ben Ben etkili korner uzun zamandır Fenerbahçe'de hatırlamıyorum ya. Yani böyle ah uh dedirten bile hani golü geçtim artık öyle pozisyonlar bile yaşamıyoruz. Bir geçen hafta dışarı açtı, İrfan koşarak vurdu.
Ya o
Başka o da yani olsaydı zaten yılın golü olacaktı <laughs> öyle bir pozisyon.
Ya şimdi o hadi neyse şey hani kornerler şöyle bir şey ön direğe yapıyorlar onları yapabildikleri kadar. Hadi neyse şeyler fauller yani serbest vuruşlar, serbest vuruşları hiç yani yok yok gibi.
Alan dikiyor.
Bir de şeye uyuz oldum bugün mesela, ya serbest vuruş var, yan pas yapıyor. Ya orta yapsana içeriye. O orta yap içeriye. Orada iki kere üç kere yapacaksın, gene orta yapıyorsun zaten. Direkt olarak yap ortayı, oraları karıştır. Yani zaten adamlar zaten şey ne derler ona geriye çekilmişler, faul olmuş, herkes yerini almış yani.
Bilmiyorum, onu çok dikkatimi çekmedi ama
Orada sen
ya benim tek söyleyeceğim şey şut çekmeleri.
ne yapacaksın?
Şut şut şut. Ya bu, bütün takım şutör neredeyse baktığında.
Ya ben onu en başından beri söylüyorum zaten. Onu yapması lazım. Ortadan gitmesi lazım. Ortadan gidip vurmaları lazım. Ama işte şey yapmıyorlar. Cesaret edemiyorlar. Bugün bir de gol olmayınca cesaretleri de kırıldı.
Evet.
İlk yarıda işte bir gol olsaydı belki ondan sonra açılırdı.
Panik yaptılar. İyice panik yapınca da iyice oynayamadılar. Evet. Senden o zaman hemen Ankaragücü tahmini istiyorum. İlk önce bana şey söyler misin? Kaç kaç biteceğini düşünüyorsun ve golü kimden bekliyorsun ve kaçıncı dakikada?
Ben 3-1 bekliyorum. E, ve evet, hep 3-1 diyorum.
Sen de hep 3-1 diyorsun baba ya.
Bu sefer tutacak.
Ya çünkü içimden geçen o Fenerbahçe'nin hiç atası 3 tane gol atması lazım. Zaten 3 tane gol atmadığı zaman işte böyle her zaman böyle çekirge her zaman böyle sıçramaz. Bu ve Fenerbahçe bugün de gol, yani penaltı olmasaydı zor gol atardı. Atamazdı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Onun için ben maçı falan bıraktım. Öyle bir gidişat vardı. Olmuyordu çünkü. Bir şekilde olmuyor. Ama Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesine bakarak her maçta en azından bir 3 tane atması lazım ki hem kendisi rahatlasın hem herkes rahatlasın yani taraftar rahatlasın, karşı takım rahatlasın, hakemler rahatlasın.
Bugün ben onu da paylaşmak istiyordum.
Herkes rahatlıyor.
Bu maç adına beklenen gol diye bir istatistik var biliyorsun. Expected goals. Yani artık kendi nasıl bir formülleri varsa Fenerbahçe'nin girdiği pozisyonlardan kaç gol atmasını bekliyormuş diye 3.15. Yani Fenerbahçe'nin 3'ten fazla gol atması girdiği pozisyonlara göre bekleniyormuş bu maçta.
Bak görüyorsun işte.
Sadece bir tane, o da penaltıdan. Çok garip bir olay yani.
İşte diyorum ya onu söyledim herhalde o yani %3'ünü gerçek yani beklentinin mi ne %3'ünü gerçekleştirmiş yoksa şutların yüzde kaçı işte yani 3 tane gol oluyor kaç tane 70 tane şut var 72 tane şut var efendime söyleyeyim totalde 3 tane gol oluyor bir tanesi de penaltıdan, bunu sen oranlarsan işte 70'e 2 olmuş oluyor 35'e 1, %3, evet, %3.
Evet. 3-1'de peki golü kimden bekliyorsun ve dakikası?
Ya golü Szymański'den bekliyorum. Dakika 13.
Dakika 13 Szymański diyorsun. Ben de o zaman hemen yapayım mı tahminimi?
Hemen yap bakalım.
Ben de 2-0 diyorum. Fenerbahçe biraz daha rahat alır. Ama gene zor bir <laughs> maç olacak kesinlikle. Kadıköy'de inşallah daha rahat oynar oyuncular. Yani aşırı tedirgin bir İsmail gördüm bugün mesela, önüne pas atamıyor. Vurması gerektiği yerde tekrar dönüyor falan, vurmuyor. Böyle şeyler Fenerbahçe'nin şu dönemde görmek istemiyorum. 2-0 diyorum. İlk golü de ben Tadic'in artık gol atacağını düşünüyorum. Dakikada 30 diyorum.
İyi hadi bakalım. Çok güzel. Senin dediklerin çıkıyor. 2-0 olsun bizim olsun.
İnşallah yani 1-0'da olsa, yarım sıfırda olsa hani 3 puanı verdikleri sürece ben şu an okeyim. 3 ala ala gitmemiz lazım.
Tabii bu maçta dediğim gibi odaklanmamız gereken bir maç. Final niteliğinde bir maç. Geriye sayım başladı. 16'dan geriye saymamız lazım. Ve her bir galibiyete bir çizik atmamız lazım.
Evet, kesinlikle ve şimdi hani şey de başlayacak, Avrupa'da başlayacak, biraz şey de daralıyor. Maç oynayacağımız süre aralığı da daralıyor. Daha yorgunluklar, sakatlıklar da işin içine girecek. Fenerbahçe'yi çok zor bir dönem bekliyor. En güzel şekilde atlatmayı diliyorum.
Evet. O zaman kapatalım mı?
Evet, bizi dinleyen herkese teşekkür edelim. Yorumlara tekrar sizden kaç kaç biteceğini, golleri kimin atacağını, golü kimin atacağını, ilk golün dakikasını yazmanızı rica ediyorum. Buraya kadar izleyen herkes beğensin. Meksika'dan herkese selamlar.
Her maçımız bir diğerinden güzel olsun inşallah. Hadi bize eyvallah.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Çingenem çingenem.